Ar- Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle kendi sunucumda he, adminlere troll yapacağım. Şimdi çıkana bir biz çıkana mesela hesabına gelip sonra sunucu bir kişi var. Kim varmış? Ka- Kadir Baba varmış. O da admin. Belki bazı kişiler gelebilir. Şu an Chickrnholmes yaptım adımı. Ve şimdi, şimdi göstereceğim. Ay telefon düştü yanlışlıkla. Onlara o kamerayı çok ayarlayamadım. Merhaba. Yazalım. Şimdi O P'm var şimdi. Konsoldan kendime O P verdim. Kit var, bir kit varmış neyse. Belli etmeden mesela şey gireceğim. Mesela şu an kit alalım. Gizlice kıracağım her yeri şimdi. İlk planlarımız budur. Şimdi ben adını şimdi buldum. Efendim, efendim Kadir. Kadir abi diyelim. <laughs> Bakalım ne. Şimdi ya burası, buraları bozalım mesela. Şimdi, hı. Hoş buldum. Ve şimdi geri koyalım. Kadir abi, bu sunucunun amacı ne?
E şimdi kendime troll yapacağım. Başım dönüyor. Baş dönüyor. Efekt. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan ne diyor lan? Bir, bir düşme adına. <laughs> Fly B. B şimdi komut kullanacağım. R R C Ko bir şu komut var mesela. Tamam. Bana. Gel lan. Gel lan. Vursam bir, bir vursam. Evet. Küre çıksaydım oğlum. Gel bakalım. Oyun zor modunda bir de üstüne üstlük. Onu, onu unutmuşum ben. <laughs> Şey. Niye? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun diyeceğim. Öldüm öldüm öldüm. Ne yapıyorsun? Be. Bir abartacağım birazcık. Abarttım. Abarttım az. Kendimi kendimi şey yapacağım Autobot. Lan ne yapıyorsunuz? Ay yanlış kay. Bekle. Spam. Spam. <laughs> Ne? Nasıl spam? He tamam. Spam'a gitti. Ne oldu? <laughs> Spam. Spam'ını kabar istiyorsun. Spam'ını kabar istiyorsun. Hadi hayır hayır. Şöyle yapalım, bir de şöyle yapalım.
Abartacağım, birazcık fazla abartacağım. Kendime o bekle. Be ha, bekle bekle. O aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şunu bir kapat. Kapattım. Troll. Adamı adamı çank sınırına gönderin. Lan. Lan server. Server mi gitti? Server mi gitti? Server mi çöktü? Ha vallahi billahi server çöktü. Ha geri gelelim. Sonra şunu bundan aşağı yapalım, bekle. Dur böyle sen be atarız nokta b. Siz de böyle buna gelebilirsiniz bir de. <sighs> Sunucu kapandı yanlışlıkla. Ve sunucuya girdim de O P'sini alsam. Ve sunucuya girdiğimde O P'sini alsam, bekle. Bana oyuncular değil. Operatörler. Nerede? <laughs> Ha, çıkın havası burada. <laughs> Allah'ım ya. Bu ne? Kral Kral değil. Ha, Kadir Kadir var. Bir ofisi. Tam oyuna girdik. Ofisin aslında komik olurdu vallahi ya. Ve ben şimdi şöyle açayım. Yukarı ben kendimi bak böyle kendimi göstereyim. Çünkü login yapacağım. Ekrana bakayım. Bakalım. Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba. Dın mı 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 mı. Ne yapıyorum ben? Anlamadım. Neyse. Girsin artık.